Günlerce durdu, durdu diyorum. Var bir şey, var bir şey. Fatma'da var bir şey. Kaç defa daha önce de sana dedim. Fatma bak korkma, biz buradayız.
Özür dilerim senden abla.
Yo benden özür dileme ama insan işte hissediyor biliyor musun yani.
Hani sen ben şey hani dedi, demedim ya o günü.
Evet ben sana çok söyledim. Fatma bak korkma bir şeyden. Söyle, mecbur değilsin. Devletimiz var, biz varız burada, kardeşlerim var. Kardeşlerin de zamanında sana belki biraz şey yapmışlar, çok ilgilenmemişler ama şimdi hepsi sırayla seni arıyor. Kim var şimdi hatta? Kız kardeş Reyhan. Ha? Hadi seslen, sen seslen.
Reyhan.
Ha?
Alo.
Nasılsın de.
Nasılsın Reyhan?
İyiyim, sağ ol. İyi yayınlar Fulya Hanım. Ee, şu an ben zaten Fatma ile bugün gerekeni konuştum. Orada bütün gerçekleri olduğu gibi anlatması gerekiyor.
Hı hı.
Ve onun arkasında olduğumuzu bilsin. Biz başka da bir şey demiyoruz ona.
Hı hı.
Yani bugün otel odasında ettikleri kavgayı anlatsın. Ona yaptığı tehdidi anlatsın. Bir de Fatma'nın üç çocuğu yurtta Barış'la beraber dört oldu.
Ya.
Bunu da aydınlatayım.
Evet.
Ee, ayrıyetten Fatma kırk dokuz yaşında değil, kırk bir yaşında. Ee, yani Fatma biz senin arkandayız, korkma. Yani sana zorla sahip olduğunu, sana zorla istismarda bulunduğunu, seni tehdit ettiğini. Madem Mehmet Varak o kadar iyiydin, otuz yıllık evliliğin niye bitti? Niye karın seni terk edip gitti? Çok iyiydin, bir de orada kız kız gülüyorsun utanmadan. İnsanda biraz utanma olur ya, ar olur, örf olur. Sende o da yok.
Reyhan bir yani işte başıma geçenleri sen de yani hepiniz duymuşsunuz.
Fatma, bana söylediklerinin aynısını Fulya'ya da söyle. Biz senin arkandayız.
Söyledim.
Hiçbir şeyden de korkma.
Söyledim.
Ne olursa olsun sen benim ablamsın, ben de senin yanındayım.
Aferin Reyhan.
Bunu hiçbir unutma. Yani
Aferin Reyhan.
Reyhan ben söyledim.
kim olursa olsun ben herkesi karşıma alırım ama seni asla sokakta bırakmam ve seni asla sahipsiz bırakmam. Bunu unutma.
Reyhan. Reyhan ben söyledim hepsini.
Fatma bugün otel odasında bir şey, çok büyük şeyler olmuş.
Ne olmuş?
Reyhan ablan da söylüyor ya. Ne oldu otel odasında bugün? Bayağı büyük kavga etmişsiniz siz Mehmet'le. Ne dedi Mehmet sana otel odasında? Ablan da duymuş ya hani. Hatırlıyor musun?
Reyhan.
Ha.
Ne olmuştu?
He canım.
Bir onun şey,
De, sen dedin ya be, bana demiş ki seni tek kurşunla yok ederim, cesedini bile bulamazlar.
de doğru.
Mehmet sana böyle mi dedi Fatma?
Evet dedi ki sen çocuğu alıp da gelmezsen şöyle böyle yapacağım dedi.
Ha. Ne dedi şöyle böyle?
Şimdi
Ha işte söylüyor.
Seni öldüreceğim, kimse seni bulamaz dedi.
Dedin mi böyle?
Evet.
Mehmet.
Abla bak ne derseniz bunlarda, bunda mesele uydurma olur, yalan olur. Ben de yalan söyleyen Allah'ından bulmasın.
Ben yalan söylemiyorum. Ben yalan söylemiyorum. Yalan söyleme.
Ablacığım daha ben üç yıldır, dur bir dakika.
Sen beni kaç kere evde kovdun çocukla birlikte.
Üç yıldır belli benim yanımda. Ben bir sefer vurduysam bu ellerime pis hastalık versin. Ben tamam mı abla? Vursam vurdum derim. Kendi gönlüyle ben gönlümden büyük Mehmet abi var.
Yalan söyleme.
Dur bir dakika.
Silah zoruyla sen bana şey yaptın.
Abisi var. İki, büyük
Yalan söyleme.
Silah zoruyla onu istismar ettin mi?
kardeşi. Efendim?
Silah zoruyla istismar ettin mi?
Ya mümkün mü ya? Kurşun bana çakılsın ablacığım. Ne kurşunlar vallahi bana çakılsın. Abisi geldi, bende bir kuru sıkı vardı. Abisi de gördü, Mehmet abisi. İki sefer yanıma geldi.
Sen bana başıma dayanmadın mı?
Bak bak abla. Dur şuraya oturalım. Ha, burada mı konuşalım? İki Orada. sefer yanıma geldi abla. Benim evimi gördü, barkımı gördü. Kameraya aldı, her yeri çekti. Akrabalarına gönderdi. Kendilere hürmet ettim. Aha konuşsun Mehmet abi. Bir torunuyla geldi, bir de yalnız geldi. Dört dörtlük Mehmet abi enişte dedi. Birbirinizi istemişsiniz. Sen onu istemişsin, o da seni istemiş.
O bu
Ama
Birbirinizden dur.
konuları bilmiyordu.
Geçin,
bak
Tamam mı?
geçinin, dur be, dur.
ama Mehmet Barak, abisi Mehmet bak ne diyor Fatma? O bilmiyordu ki o az önce söylediğim şeyleri bilmiyordu diyor.
Bilmiyordu o.
Kim?
Abim bilmiyordu.
Abisi işte Mehmet.
Daha yeni öğrendi.
Neyi bilmiyor ya abisi?
Üç senedir ben onda sağladım.
Silah zoruyla onu istismar ettiğini, o çocuğun onun rızası dışında dünyaya geldiğini işte söylüyor.
Ya ne silah?
Niye çocuk yapsın ki? Niye çocuk yapsın kaç yaş?
Ha.
Çocuklarım vardı beş, beş tane.
Abla kendi beni istedi, ben de kendini istedim. Ondan sonra gittik, evlilik şey olduk yani.
Yalan söyleme, zorla yaptın. Yalan söyleme bana.
Üç yıldır belli benim yanımda bu kadar. Ben eziyet etsem on sefer, on sefer.
Engelli diye be, beni saf buldu, her gün diyordu deli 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 bana söylüyordu.
Ya dur Fatma, ya yalan.
Ne diyordu Fatma?
Bana diyordu deli. Yüzüme vuruyordu her gün.
Ya şimdi abla bunun yüzde altmış dört raporu var. Bunun, dur dur bir dakika.
Onu da sen çıkardın.
Engelli bak, engelli raporu var fiziki engelinden dolayı.
En, var.
He, deli raporu çıkardı bana.
Ama deli raporu veya akıl
O kendisi çıkardı. Doktora dedi şey, yalan falan söyle ki sana puan fazla versin.
yardım parası fazla gelsin diye mi?
Evet.
Hı?
Evet.
Niye niye gülüyorsunuz?
Diyordu doktora söyle.
Ben gerçekten vallahi sinirim bozuldu ya.
Ben, ben kendini doktora götürdüm abla.
Doktora dedi ki kendi şöyle delilik şeyine koy, elbiselerini çıkar, elbiselerini yırt, doktorun yanında puan fazla versinler diye.
Abisi dedi ki, dur dur. Hayır hayır. Bunu
Vallahi çok
Yalan mı?
zaten
akıllı. Ne güzel anlat.
Vallahi Fatma
Vallahi
Benim fiziksel
aynen öyle.
yıllardan belli raporu var bunun abla.
engelli yüzde elli raporum var.
Yüzde elli raporu var.
Başka da bir sorunum yok.
Bak bak. Bu.
Ayağım sakat, kolum sakat. Başka bir sorunum yok ki.
Ya dur ki bir dakika.
Daha önce senin böyle akıl sağlığın yerinde olmadığına dair bir raporun, bir şeyin yokmuş ki.
Yüzde abla, bunun yüzde yüzde elli raporu vardı ablacığım.
Yok yok, o bana çağırdı. E tamam onu da sen çıkardı dedi doktora yalan falan söyle ki
Raporu olduğuna dahil gittik mahkem.
Tamam da o raporu sen
e, puan çok versin.
Dur bir dakika.
aldırtmışsın zorla.
Mahkemeye gittik abla.
Dedi doktorda puan e, almasa seni evde kovarım dedi.
Mahkemeye bu kocasından ayrılmak için. Allah Allah.
Seni beslemem dedi.
Vay felek. Demek ki kadınların dediği geçerli oluyor.
Vay felek dedi. Ben doğruları konuşurum.
Ben doktora götürdüm abla. Psikolojisi bozulmuş dedim. Götürdüm.
Benim psikolojim bozulmamış Allah'a çok şükür.
O da doktor da dedi ki çocuk emiyormuş dedi. Ma madem dedi abi dedi sütten kesilsin dedi. Öyle gelsin ilacıyla hapını vereyim kendine dedi. Şimdi saati saatini tutmuyordu abla.
Ben e, yok ya.
Akrabaları da biliyor. Şimdiye kadar aramamışlar. sekiz senedir belli. Sahip çıkmamışlar da. Bugün canlı yayına çıkınca sahip çıkmaya başladılar abla. İşin gerçeği aha herkes dinliyor yani bunu.
Sen bu kadını otogarda yalnız bir kadın görüyorsun, evine alıyorsun değil mi?
Evet. Ha. Evet. Ben kendine dedim ki
Sen acıyıp evine aldığın, Allah rızası için görüyorsun, alıyorsun, yardım etmek için.
Evet.
evet.
Evine aldığın kadına silah çekip onunla zorla birlikte olmak ne demek?
Ya ne silahı abla ya? Silah çektiysem diyorum. O kurşunlar benim sırtıma değsin.
Benim beş tane çocuğumdan ayrıldım.
Sırtıma abla. Ne silahım var benim ya?
Şimdiye kadar dedim ki
Bak
Silahım yok. Silaha olanın
çarem yok.
Komşudan almışsın
Meh- Mehmet
Bir yere gidemiyorum.
getirmişsin, Fatma söylüyor.
Bey, kuru sıkı silahım var dedin. Kuru, onunla
Dedin evet, kuru sıkı da var
kuru sıkı.
da bak onunla da tehdit et.
dedin az önce.
O kadın nereden bilsin onun kuru sıkı mı normal?
Kardeşi de biliyor, yanımızdaydı.
Hayır canım, onu tehdit amaçlı kullanabilirsin yani burada.
Ya o kuru sıkı bana, ben anlamaz.
Sen biliyorsun onun kuru sıkı olduğunu.
Kalk, gittin arkadaşına verdi korkudan.
Nereden bilsin onu?
Ya aman ne bileyim.
Onu bilmez o. Nereden bilecek kuru sıkı tabancanın hangisi olduğunu?
Yer, gerçeğinin abisi, büyük abisi konuşsun böyle dediğin gibi uydur buydur olmasın. Bunun dedikleri abla eğer bir tanesi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.